Migros Hemen'in sunduğu Ağaçlı Yol'dan herkese merhaba. İlhan abi merhaba.
Merhaba.
Bugün Oğulcan'ın yokluğunda kademeye ben girdim. Migros hatırlatmamızla, duyurumuzla başlayalım, ardından derbiyle devam ederiz. Migros Hemen ile anlık ihtiyaçlarınız dakikalar içerisinde Migros güvencesiyle kapınızda. Migros Hemen'in avantajları arasında yirmi beş liralık minimum sepet tutarı ve piyasadaki en uygun teslimat ücreti mevcut. Ayrıca Migros uygulamasının içinde farklı hizmetler de var. Bunları da inceleyebilirsiniz. Migros sanal marketten birçok çeşitli ürüne ulaşım sağlayabilirsiniz. Yok ben acıktım diyorsanız da Migros yemeğe bakabilirsiniz. Avantajları kaçırmamak için Migros uygulamasını indirebilirsiniz diyerek abi Trabzonspor derbisiyle programımıza başlayalım. İstersen genel bir maç değerlendirmesi.
Maçın değerlendirmesini yapalım. Evet, Beşiktaş son haftalarda hem formda hem beş haftalık bir galibiyet serisiyle Trabzon'a geldi. Beklentiler büyüktü. Karşında Trabzonspor var ve yaklaşık üç haftadır yanılmıyorsam Abdullah Avcı'nın görevden ayrılmasıyla birlikte iki haftayı Orhan Ak ile geçirip daha sonra teknik direktör arayışlarına giren bir Trabzonspor karşısında ve kötü sonuçlar alan bir Trabzonspor karşısında beklenen oyunu, performansı sergileyemedi ve orada iki puanı bırakarak İstanbul'a geri döndü. Notlarıma bakıyorum, acaba ben mi bu hafta çalışmadım diye kendimi kötü hissederken aslında ilk yarıda gerçekten futbol adına hiçbir şeyin olumlu olmadığı, her iki taraf için de söylüyorum, pozisyon fakirliği yaşanan bir karşılaşma geçti. Sonuçta yanılmıyorsam notlarımda bir tane isabetli şut var atılan kaleye. Pozisyon üretkenliği ve oyun olarak gerçekten çok futbol severlerin beklemediği bir maçla karşılaştık. İkinci yarıda evet birkaç pozisyon oldu. Ceza sahası dışından atılan şutlar var ama üretkenlik olarak oyun kurma, pozisyona girme, tempo, istek, arzu, hırs açısından gerçekten kötü bir karşılaşmaydı ve bu da hem Şenol Hoca hem talebeleri için de tabii ki bir sınav oldu diyebiliriz. Depremzedeler için yapılan maçtan Atletico Madrid gibi güçlü bir rakibi İspanya La Liga'da iddialı bir takımı yenip Trabzonspor karşısında beklenenin aksine bir oyun sergilenmesi. Belki de yeni sezon için açıkların nerede olduğunu iyi bir değerlendirme yaparak hangi mevkilere transfer yapılması gerektiğini, hangi oyunculardan belki medet umulmaması gerektiğini gösteren bir maçtı diyebilirim.
Nitekim Şenol Güneş de oyunla ilgili bir öz eleştiride bulundu. Beşiktaş'ın şampiyon olduğu yıllarda oyun kalitesinin ve heyecanının daha yüksek olması gerekiyor. Şampiyon olunur ya da olunmaz ancak oyun böyle olmamalı dedi. Ve ikinci yarıda aslında kalecilerin öne çıktığı bir maça sahne oldu. Ve bu maçta Amir ve Cenk aslında Beşiktaş'ın eksikleriydi. Cenk'in eksikliğinden mi kaynaklandı bu oyun sizce? Ve Şenol Güneş'in öz eleştirisini nasıl buldunuz?
Ya öncelikle Şenol Hoca'nın yapmış olduğu öz eleştiriye yüzde yüz katılıyorum. E zaten çok iyi de tespit etmiş. Oyun kalitesi ve heyecanı olmayan bir Beşiktaş vardı ve şampiyon olunan yıllardaki Beşiktaş Şenol Hoca'yla daha önceki yıllarda üst üste iki sene şampiyonluk yaşadı ve orada oynanan oyunla bu sezon oynanan oyun arasında büyük farklılıklar var. Tabii ki kadro yapısında da farklılıklar olabiliyor ama burada yapmış olduğu öz eleştiride oyuncular hocanın istediğini sahaya Sergileyemediler, gösteremediler mi? Yoksa hoca mı istediği oyunu oynatamadı? İnsanın aklına gelen sorulardan bir tanesi, öyle söyleyelim. Fakat Cenk yoktu. Cenk sakat. Onun dışında Amir cezalıydı. Maxim ve Gedson ilk on birde başladı. Benim kafamda şu soru oluştu. Şu soru işareti var. Eğer Cenk sakat olmasaydı son haftaların formda is- ismi Redmond ilk on birde yer bulabilecek miydi? Çünkü gerçekten hem Fenerbahçe maçında hem Giresun maçında da iyi bir performans sergileyerek çıkışını sürdürdü. Takımın galip gelmesinde önemli rol almıştı. Beşiktaş'ın ilk on birine baktığımda aslında sahaya, ya maç içerisinde sahaya iki kişi eksik çıktı demeyeceğim ama oynanan oyunun görüntüsünde Aboubakar'ı hemen hemen hiç göremedim. Son haftaların formda ismi, hem derbide gol atan, daha sonra Giresun maçında atmış olduğu gollerle takımına üç puanı getiren isim sanki sahada yoktu. Onun dışında uzun bir sakatlıktan geri dönen Ghezzal. Anlayabiliyorum, Ghezzal'ı daha önceki haftalarda değerlendirdiğimizde sakatlık süresi kadar minimum bir zamana ihtiyacı olacağını, maç e, trafiğine girip performansını her hafta yavaş yavaş yükseltebileceğini e, değinmiştik. Ve o da takım içindeki sorumluluğunu biliyor. Belki şu an yapabileceklerinden daha fazlasını yapmaya çalıştığı için performansının çok çok altında kalıyor. Biraz daha yavaş, daha basit bir şekilde oynayarak performansını arttırabilir. Her iki oyuncu da sahanın içinde yok gibiydi. Sadece sırt numaralarını sahada görebildik ama saha içerisinde yoklardı. Cenk evet Beşiktaş için önemli bir gol silahı. Sol kan, her ne kadar sol kanatta oynasa dahi ben onu çok fazla kanat oyuncusu gibi değerlendirmiyorum. Sık sık karşı taraftan gelen ataklarda ceza sahasının içine gidip e, ikinci bir forvet niteliğinde oynayabiliyor. Yokluğunu hissettirdi. Fakat bir diğer hayal kırıklığı da benim için Maxim'di. Oyun zekası, tekniği çok üst düzeyde olan bir oyuncu ve her seferinde ya Maxim'i niye bu kadar geç sahaya sürdü Şenol Hoca dedirttiğinde, aksine bu maçta sanki Maxim daha önce hiç Beşiktaş'ta oynamamış. Evet belki ilk on bir maçına çıktı. O ayrı bir konu ama ondan biraz daha fazla etkileyici bir performans beklerdim. Notlara baktığımda işte iki tane şut e, pası vermiş ama Maxim kalitesindeki bir oyuncu için bu çok çok az.
Aslında İlhan abi, sormak istediğim bir konuya da kendiliğinden sen getirmiş oldun akışı. Ghezzal'ın dört maçtır etkili olamadığını ve aslında sakatlıktan dönüşte form tutmak için zamana ihtiyacı olduğunu görebiliyoruz. İstanbulspor ve Giresunspor maçlarında rakip kaleye toplamda yalnızca bir şut göndermişti. Fenerbahçe maçında devrede oyundan alındığını hatırlıyoruz. Ve son olarak da Trabzonspor maçı. Maxim'de bir seçenek olarak görüldüğünü aslında bu maçta tercih edilmesiyle gösterdi. Bu arada bir yarıda iki kilit pas attı, şut pası verdi demiştin. Maxim sezon genelinde Antep'te yaptığı istatistiklerle beraber düşününce hala maç başına kilit pas, şut pası ortalamasında Bakasetas'la birlikte orta sahalar arasında zirvede yer alıyor. Yani potansiyelli bir oyuncu. Beşiktaş Ghezzal'ın form tutması sürecini Maxim ve sonradan oyuna giren Muleka'yı gördük ve aslında Muleka'yı da Beşiktaşlar uzun süredir aktif şekilde kullanılamadığını görüyor.
Beşiktaş bu süreci nasıl yönetmeli hücum zenginliği açısından?
Ya, Ghezzal'a değinmek gerekirse evet, uzun bir sakatlıktan sonra yavaş yavaş form tutmaya başlayacağını söyledik, belirttik. Burada tabii hocanın seçmiş olduğu strateji önemli. Ghezzal'ı ilk on birde başlatıp form tutturmak mı yoksa sonradan sahaya sürerek form tutturmak mı? Hangisi doğru psikolojik açıdan? Çünkü takım içerisinde belli bir etkinliği olan, sadece sportif anlamda değil, oyuncuları etkileyebilecek konuşmalarıyla bu maçta da Cenk'in yokluğunda sahaya kaptan olarak çıkan Ghezzal yedek kalmayı kabullenebilir mi? Sonradan oyuna girdiğinde hocanın istediklerini gösterip veya yedek kalmış olsaydı bir başkaldırıya gidebilir miydi ki burada Valerien Ismael varken hocanın belirlemiş olduğu sistemi kabul etmeyen ilk oyuncuydu Ghezzal. üç dört üç oynatmak istediğinde üçlü savunmayı kabul etmeyen ilk oyuncuydu ve burada bir nevi isyan çıkardı diyebiliriz. Sonuçta bu sistemde daha çok ofansif özelliklerin dışında defansa da fazla yardım etmesi gerekecekti kanatta. Böyle bir oyuncuyu dediğim gibi ilk on birde başlatıp form tutturmak mı yoksa sahaya sonradan sürüp form tutturmak mı? Çok önemli bir karar. Bunu hoca tabii ki değerlendirerek karar vermek zorunda. O yüzden potansiyelini biliyoruz. Form tutmasına zaman alacağını biliyoruz. O yüzden Beşiktaş için hangisi faydalı olabilir? Şu an karar vermekte zorlanıyorum. Ama Maxim performansına gelince evet, istatistikleri önemli. Gol pası ve Basketes'le birlikte ikinci sırada demiştin. Gaziantep'te oynamış olduğu futbolla tabii ki Beşiktaş'ta oynayacağı veya oyna, oynatılan futbolun arasında fark var. O yüzden genelde Anadolu takımlardan gelen işte Jackson Muleka'nın da öyle bir performansı Beşiktaş'ta sergileyebilir mi? Bunlar hep soru işareti. Bir kere Kasımpaşa, diğer takımları küçümsemiyorum ama ara, oynanan maçlarda bir farklılık var. Kasımpaşa Ankaragücü'yle karşılaştığında ortada açık bir futbol var. Burada her iki takım birbirinden çok rahat bir şekilde üç puan alabilecekleri düşüncesinde oynanan bir oyun tarzı varken Kasımpaşa Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe veya Trabzon'a karşı oynarken farklı bir oyun anlayışına girebilir. Veya Ankaragücü büyük takımlara oynarken farklı bir saha dizilişi ve oyun anlayışıyla sahaya çıkar. O yüzden yani diğer takımlardan gelen büyük takımlara transfer olan oyuncuların performanslarını bir önceki takımlara kıyaslamamak lazım. Hatta transfer yaparken de bunları düşünmek lazım. İşte benim dönemde Sertan Eser diye bir sol açık oyuncumuz vardı. İnanılmaz süratliydi. Yaptırdığımız antrenmanlarda, işte Daum'un yaptırdığı antrenmanlarda dar alandaki futbolu sevmiyordu. Çünkü niye? Çabukluğunu kullanamıyordu. Onun önüne boş alana top atıp fuleli bir şekilde işte ceza sahasına girip ya orta kesecek veya işte kendisini gol pozisyonuna sokacak. Dar alanda paslaşmaların çok yapıldığı, çok fazla hareket etmesini ama kısa hareketler etmesi gerektiği o antrenmanları sevmiyordu. Çünkü güçlü yanını yansıtamıyordu. Bu yüzden Muleka fuleli bir oyuncu olabilir. Kanatlarda etkili olabilir. Ama şunu düşünmek lazım. Beşiktaş'a karşı oynayan takımların çoğu kapanarak oynuyor. Yani burada boş alan fazla bulamıyorsunuz. Anca işte atak yaptığında baskı yaparak topu kazanıp çabuk bir kontra atağa çıkabilirsen o boş alanları bulabileceksin. Muleka da Beşiktaş'a geldiği günden beri performansıyla çok fazla ön plana çıktı diyemeyiz. O yüzden Beşiktaş için evet yetenekleri var ama şu anki kadroda Hocanın da eli kolu bağlı. Zaten sakat ve cezalı oyuncu olmasa dahi alternatifleri çok az. Oyuna sürebilecek, skoru değiştirebilecek oyuncu sayısı gerçekten az. E şimdi hem sakat hem cezalı oyuncu varken buradaki oyuncu sayısı iyicene minimum orana düşmüş oldu ve Muleka'da da potansiyel var ama o potansiyeli Beşiktaş'ta gösterebilecek seviyede değil ve şu an için Beşiktaş'ta oynayabilecek kalitede bir oyuncu olduğunu söyleyemeyiz.
Aslında buradan Şenol Güneş'in emin olduğu ve performansıyla da karşılığını aldığı bir konuya geçebiliriz. Mert bir kez daha sezonun hatırlanacak maçlarından birini oynadı ve nasıl Cenk üzerinden, Aboubakar üzerinden forma tutmak için zamana ihtiyacı olsa da Ghezzal üzerinden Beşiktaş'ın temel taşı diyebiliyorsak Mert de aslında onlardan biri oldu diyebiliriz herhalde. Mert'in performansı hakkında bir kez daha konuşalım mı?
Ya, Mert'i uzun haftalardır konuşuyoruz. Hep olumlu bir şekilde konuşuyoruz. Gerçekten yapmış olduğu kurtarışlarla Beşiktaş için ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu her hafta kanıtlıyor. Ve bu performansıyla zaten milli takıma kadar da yükseldi. Bir sakatlık döneminden geçti ve hem hocanın hem takımın güvenini kazanarak bunu hak ettiğini de gösterdi. Kaleci mevkisi biraz farklıdır futbolda çünkü orada tek adamsın. Saha içindeki oyuncuları belki daha fazla rotasyona götürebilirsin ama kaleyi normalde bir oyuncuya teslim edersin ve sakat veya cezalı olmadığı veya formsuz olmadığı müddette değiştirmemek kaydıyla bir oyuncuya güvenmek zorundasındır. Yoksa takımın bütün oyun planı suya düşebilir. E, hoca da tercihini Mert'ten yana kullandı ve Mert de göstermiş olduğu performansla, yapmış olduğu kurtarışlarla gerçekten bunu hak ettiğini her hafta belgelemiş oldu.
Haftalardır konuştuğumuz bir diğer konu da Masuaku'nun geleceğiydi. Trabzon maçında on bir oynamasıyla birlikte Beşiktaş iki milyon euro karşılığında iki artı bir yıllık sözleşme imzaladı. E, bu sezonu takip edecek şekilde. Ve Masuaku'nun da iki gol dört asistlik bir performansı var. Ve özellikle onun da hem dribbling hem şut pası açısından ligde öne çıktığını görüyoruz. Sizce bu doğru bir hamle mi oldu?
Bunu daha önce de Olcan'la konuştuk. Önceki haftalarda Masuaku için bu opsiyon kullanılmalı mı, kullanılmamalı mı? Evet, şu an Masuaku'yu belli bir sayıda oynattığınız sürece opsiyon devreye giriyordu. Oynatmama lüksü yoktu zaten Beşiktaş'ın. Çünkü elinde alternatifi yok. Umut Meraş var. Onun dışında sol bekte oynatabileceği oyuncu olmadığı için Beşiktaş tabii ki mecburen oynatmak zorunda kaldı. Eğer alternatifi olmuş olsaydı acaba Masuaku oynar mıydı? Bir sol bek için iki gol dört asist kötü bir rakam değil. Çok iyi bir de rakam değil. Başka bir oyuncu bulunabilir miydi? Bunu scout ekibi araştırması gerekiyor ama mutlaka alternatifi olabilecek bir oyuncuydu. Fakat eğer hocanın önümüzdeki sezonki oyun planı için yatkın bir oyuncu ise ve hoca da performansından memnun kaldıysa doğru alınmış bir karardır.
Bu maçın ardından Beşiktaş'ın kalan fikstürüne baktığımızda altı maçta sahaya çıkacağını görüyoruz. Bir haftayı bay geçecek. Bu hafta Hatay'la maç olduğu için hükmen galip olacak. Bir de Antep maçı var.
E, bu fikstüre baktığımız zaman Trabzonspor maçının ardından Beşiktaş ve Şenol Güneş için sezonun kanalında bir numaralı hedef ne olmalı?
Bir numaralı hedef değişmez. Bir numaralı hedef her zaman olabileceğin en iyi seviyeye gelmek. Matematiksel olarak şampiyonluk birer maç eksiği var Fenerbahçe ve Galatasaray'ın. Eğer o üç puanı da üstüne koyarsak arada on üç puan fark var. altı maç oynayacak. E, matematiksel olarak on sekiz puan yapar. Diğer maçlarda zaten üçer puan hükmen e, aldığı için altı puandan orada geliyor yirmi dört puan. Matematiksel anlamda evet şampiyon olma ihtimali var ama hem oynamış olduğu oyundan dolayı işte özellikle ki Trabzonspor karşısında almış, oynamış olduğu oyun ve sergilemiş olduğu performansla birlikte şampiyonluktan biraz uzak olduğunu düşünebiliriz ama Fenerbahçe'ye de Kadıköy'de on kişi kalarak bir sıfır mağlup düşmesine rağmen yenebilen bir Beşiktaş var. Gitgelli bir performans görüyoruz. O yüzden şu an bu sezon için en iyi hedef ikincilik olmalı. Yani sonuçta önümüzdeki sezon yine Avrupa kupalarında sahne alabilecek, oradan ekstra gelir edebilecek ve ona göre bir takım kurup hem önümüzdeki sezon şampiyonluğa oynayacak hem de Avrupa kupalarında gidebileceği en iyi noktalara gelmek için bu adımların atılması gerekli.
Peki sizce önümüzdeki sezon için atılması gereken en önemli adımlar neler? Mesela Trabzon maçının ardından bazı eksikleri belki de zorlamaması gereken noktaları fark etmiştir demiştiniz. Sizin bakış açınız nedir?
Ya bunlar sadece bir maçta ortaya çıkan şeyler değil veya bir maça göre karar alınacak durumlar oluşturmaz. Sonuçta şu ana kadar sergilenen performans değerlendirilmeli ve Beşiktaş'ın önümüzdeki yıllarda hem bütçe yapılandırması hem de tabii ki sportif anlamdaki başarıları ortak bir dilde, ortak bir noktada buluşup ona göre kararlar alınması gerekiyor. Taraftarların beklentisi her zaman şampiyonluktur. Tabii ki öyledir. Flash transfer ister. Az önce taksiyle buraya geldim. Taksici Fenerbahçeliymiş. Biraz futbol sohbeti geçti aramızda. Ali Koç mu, Aziz Yıldırım mı? Ben dışarıdan biraz daha farklı bir gözle baktığımda taraftarın aslında ne istediğini bana dile getirdi. Ben dedim hani Aziz Yıldırım'ı almış olduğu şampiyonluk ve kupa sayısına göre mi daha başarılı buluyorsun? Hayır dedi. Ben dedi seyir zevki istiyorum dedi. Ben, beni dedi heyecanlandıran oyuncuların transfer edilmesini bekle istiyorum dedi. Sonuçta Anelka, Kezman, Van Hooijdonk gibi isimleri saydı. Bunlar geldi, sahaya çıktı. Mağlup olsa dahi bizi heyecanlandıran bir oyun vardı. Taraftarın beklentisi bu. Fakat bir yönetici gözüyle dışarıdan veya bir spor adamı gözüyle baktığınızda evet, profesyonel bir anlamda yönetilmesi, hem finansal açıdan hem sportif açıdan ortak hedeflerin veya bu hedeflerin birbirine uyumlu olması lazım. Eğer ben kulüp olarak çok batık bir durumdaysam ve inanılmaz borcum varsa bir kaynak yaratıp flash bir transfer mi yapmalıyım yoksa o ekstra kaynağı borcu kapatmakla mı meşgul olmam lazım? Bunları değerlendirmek lazım. Yönetici gözüyle biraz farklı hedefler belirlenmeli. Dediğim gibi bunları sportif direktör, başkan, hoca beraber oturarak, konuşarak değerlendirip durum değerlendirmesi yapmalı ama tek maç üzerinden yapılması yanlış olur.
İlhan abi, eklemek istediğim bir nokta yoksa Ağaçlı Yol'un sonuna geldik.
Teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.